Bugün yapılan açıklamanın ben tarihsel bir açıklama olduğunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten uzun süredir beklenen, olması gereken ve Sayın Öcalan'la yaptığımız tüm görüşmelerde önemli üzerinde durduğu, PKK'nın kendisini feshetmesine ve kongreyi toplamasına dair yaptığı açıklamalar bugün yerini buldu. Bu tarihi açıklamanın elbette ki Türkiye'ye birçok getirisi olacak. Buna yürekten inanıyoruz. Çünkü bu sürecin başlangıcı aslında bir barış sürecinin barış başlamasına vesile olacak bir açıklamaydı. O yüzden ben açıkçası bu tarihi günde, bu tarihi açıklamada ve önümüzdeki günlerde belki bununla pekişecek olan, çünkü daha detaylı açıklamalar yapılmadı. Sadece kongrenin toplandığına dair bir açıklama var. Karara dair yapılacak olan açıklama da bununla örtüşecek elbette ki. Uzun süredir beklediğimiz bir açıklamaydı. Ben Türkiye'ye hayırlı olsun diyorum. Türkiye'de yaşayan tüm halklara hayırlı olsun. Çünkü biliyoruz ki barış herkese kazandıracak. Çünkü barışla birlikte artık demokratikleşmenin yolları döşenecek ve demokratikleşme için de bu çağrının yapılması bekleniyordu. Açıkçası ben gerçekten bu konuda emek veren, çalışan herkese teşekkür etmek istiyorum ama sevgili Sırrı Süreyya Önder'i yad etmek istiyorum. Büyük emeği olan, bu yolda gerçekten büyük çabaları olan, katkısı olan ama belki bu tarihi açıklamayı göremedi. Eminim bu tarihi açıklamayla yattığı yerde huzur bulacak. Buna yürekten inanıyorum gerçekten. Dolayısıyla ben hani kısacası bu açıklamayla birlikte önümüzdeki günlerde çok daha kapsamlı açıklamalarla birlikte bu tarihi süreci hep birlikte örmeye çalışacağız.